Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Amerikalı özel temsilciler Hizbullah ve Hamas'ın belini kıracak bir ateşkes anlaşması için yürüttükleri pazarlıkların turunu, son turunu tamamlayıp evlerine döndü. İsrail, A B D'deki seçimlerin sonucunu beklerken kalıcı ateşkese yanaşmıyor her iki tarafta da. Direnişi teslim alma hedefine odaklanmış çabalar sahadan karşılık bulmuyor. A B D Dışişleri Bakanı Blinken ve C I A Başkanı Burns'un yanı sıra özel temsilciler Amos Hochstein ve Brett McGurk aylardır İsrail lehine anlaşmalar çıkarmaya çalıştı. Bu şekilde İsrail'e Gazze'de dilediği gibi soykırım yapma imkanı da tanımış oldular. Aynı şekilde Lübnan'da siyasi çözüm peşinde oldukları görüntüsü vererek Hizbullah'ın köklerinden sökülüp atılması beklentisine yattılar. Bu hareket tarzıyla İsrail'e manevra alanı kazandırdılar Lübnan cephesinde. Biz aylardır ip üzerinde düşecekmiş gibi yapıp seyirciyi heyecanlandıran cambazları izledik. Ateşkes çıktı ha çıkacak denildi, heyecana kapıldık ama bir şey çıkmadı. Bugün ateşkes cambazlarının masaya neyi getirdiğini, hangi önerileri getirdiklerini ve ne yanıtlar aldıklarını birazcık anlatmaya çalışacağım. Ateşkes pazarlıklarını Biden'ın Orta Doğu özel temsilcisi Amos Hochstein ve Orta Doğu koordinatörü Brett McGurk yürütüyor. Yani altyapıyı bunlar hazırlıyor daha çok. İki, bu ikili hafta içinde İsrail tarafında Başbakan Netanyahu, Stratejik İşler Bakanı Dermer, Savunma Bakanı Galant, Şimbet Şefi Ronen Bar, Mossad Direktörü David Barnea ile görüşmeler yaptı. C I A Başkanı da ayrıca Doha ve Kahire'de Gazze odaklı olarak bazı temaslarda bulundu. Sözde B M Güvenlik Konseyi'nin bin yedi yüz bir ve bin beş yüz elli altı sayılı kararlarına uygun olarak Hizbullah'ı sınırlardan uzaklaştıracak bir ateşkes aranıyor. Yani sürekli olarak her tarafta söyledikleri bu. B M Güvenlik Konseyi'nin Hizbullah'ın Litani'nin kuzeyine çekilmesini öngören maddeleri bunlar. Referans bu iki karar. Fakat Netanyahu'nun Amerikalı elçilere söylediği bambaşka. İsrail Başbakanı'na göre asıl önemli olan anlaşmanın bu maddelere dayanması değil, anlaşmada hangi maddelerin zikredilmesi değil. Önemli olan ateşkes anlaşmasının uygulanması ve tehdidin bertaraf edilmesi ve bu konuda da İsrail'e hareket özgürlüğü verilmesi.
Bunun ne demek olduğunu biraz açacağım birazdan. Netanyahu, İsrail'in kendi koşullarını dayatabilmesi için operasyonun sürmesi gerektiğini savunuyor. Yani diyor ki ben sahadan baskı yapacağım, siz de diplomatik alanda baskı yapacaksınız. Birlikte koşullarımızı kabul edecekler sonunda. Yani ateşi keserek bir anlaşma yapmam diyor. Netanyahu bu şekilde Lübnan ve Gazze'de ateşkes umutlarını bir kez daha boşa çıkardı ve Amerikalı elçileri evlerine gönderdi. Ateşkes için yeni bir tur büyük bir ihtimalle seçim sonrasında olacak. Yani Amerika'daki seçimleri bekleyecekler. İsrail Hayom gazetesinden Yoav Limor'a göre İsrail'in kafasındaki ateşkes üç temel koşula dayanıyor. Birincisi, Hizbullah'ın toparlanmasını ve Litani'nin güneyinde varlık göstermesini önleyecek e, önlemler gerekiyor. Yani Hizbullah kesinlikle toparlanmamalı ve Litani'nin güneyinde herhangi bir varlık gösteri, göstermemeli. Bu varlık hem e, yerin altında hem de üstündeki varlık olarak ele alınıyor. İkincisi, takviye edilmiş Lübnan ordusu ve daha uzmanlaşmış UNIFIL birliklerinin Güney Lübnan'da konuşlandırılması. Şimdi burada Lübnan'ın Lübnan ordusunun İsrail'e karşı herhangi bir yanıt verecek kapasitesi, gücü yok. Lübnan'ı savunacak bir ordu yok. Zaten istenmiyor. Lübnan ordusunun destekledik, e, ordusunu desteklediğini söyleyen batılı güçlerin hiçbirisi Lübnan ordusuna ihtiyacı olan silahları vermedi. Çünkü İsrail'e karşı değil, içeride e, asayişi koruyacak ve özellikle Hizbullah destek e, dengeleyecek bir güç olmasını istediler şimdiye kadar. E, ayrıca işte bu, bu ikinci maddeden anladığımız şey, orada UNIFIL'in mevcut birliklerini yeterli görmüyorlar. Bir anlamda İsrail'e canhıraş kalkan olan, İsrail'i her koşulda savunan ülkelerin UNIFIL'de daha fazla öne çıkmasını, rol almasını istiyorlar. Başta Almanya olmak üzere. Üçüncüsü, İsrail'in kafasındaki koşulların üçüncüsü, anlaşmalara uyulmaması halinde, anlaşmalara uyulmaması halinde İsrail ordusuna tam hareket serbestisi tanınmalı.
Yani bir e, burada ne görüyor? İsrail ara, e, İsrail arabulucu güçlerden Amerika, Fransa, hatta kısmen Rusya gelecekteki saldırılar için açık çek istiyor. Bu güçlere diyor ki benim elimi rahat bırakacaksınız ve benim e, buralarda askeri operasyonlar düzenleme konusunda da uluslararası garantörlerin onayını almış bir anlaşmayla e, her şeyin yetkilendirilmesini istiyor. Yani hiç kimse ondan sonra İsrail'e uluslararası hukuku çiğniyorsun diyemeyecek. Öyle bir koşul bu koşul. Wall Street Journal gazetesi de bir taslaktan bahsetti. E, ateşkes taslağından bahsetti. E, gazeteye göre altmış günlük, affedersiniz, altmış günlük ateşkes anlaşması çerçevesinde İsrail girdiği topraklardan çekilecek. Çok fazla bir yere giremedi ama girdiği yerlerden çekilecek. Bölgeye Lübnan ordusu ve UNIFIL girecek. Ama bu güçler eskisinden farklı olarak Hizbullah'ın altyapısını yok etme misyonuyla gelecek. İsrail yakın tehditler görürse müdahale edecek doğrudan. Bu taslaktaki mantık da İsrail Hayom gazetesinin sözünü ettiği koşullarla hemen hemen aynı, uyumlu. Reuters'a göre de A B D anlaşmaya zemin hazırlamak için Lübnan'dan tek taraflı ateşkes ilan etmesini istedi. Yani siz ateşkesi, ateşi kesin, sonra biz de bir anlaşmanın yolunu bulalım demeye getiriyor Amerikan tarafı. Ama tabii ki İsrail ateşi kesmeden Lübnan tarafı ateşi neden kesecek? Bu büyük bir soru işareti. Kesmeyecekleri ortada. Amerikalıların İsrail adına Lübnan ve Filistin'e dayattığı şeyin birazcık ne anlama geldiği üzerinde durmak lazım. Bunun tercümesi, e, tercümesi şu. İsrail'e dilediği zaman suikast düzenleme, bombardıman yürütme ve işgal etme özgürlüğü veriyor. Aranan koşullar bunlar. Suç işleme ayrıcalığı tanınıyor, zaten tanıyorlar ve bütün bunlar İsrail'in kendini savunma hakkına bağlanıyor. Lübnan Başbakanı Mikati, Beyrut'un Dahiye bölgesine yönelik saldırıların yeniden tırmandığına, tırmandığına ve e, Lübnanlıları yerinden eden operasyonların kapsamının daha da genişlediğine işaret etti ve İsrail'in ateşkese yönelik tüm çabaları reddeden taraf olduğunu söyledi. Yani burada ateşkesi sabote eden ya da görüşmeleri, müzakereleri sabote eden biri varsa o da İsrail'dir diyor. Peki e, asıl muhatap Hizbullah. Hizbullah'ın tutumu nedir?
Hizbullah ateşkes dosyasında müzakere yetkisini Meclis Başkanı ve Emel Hareketi lideri Nebih Berri'ye vermişti. Bunu tekraren vurguluyorlar. Hizbullah hem Berri ile hem de Mikati ile iletişimi sürüyor, iletişimini sürdürüyor. Ayrıca Mısır, Cezayir, Katar ve Fransa gibi müzakere hattında yer alan ülkelerle de teması var. Bu kanalların açık olduğunu anlıyoruz. El Ahbar gazetesinin geçtiği bilgilere göre Hizbullah bin yedi yüz biri esas alan ateşkes anlaşmasına başından beri karşı çıkmıyor. Ama, ama hiçbir koşul altında bin yetmiş birin e, hükümlerinde ya da uygulama mekanizmalarında değişiklik yapılmasını kabul etmiyor. İsrail'in istediği de bu. UNIFIL'e yeni güçlerin eklenmesine de karşı çıkıyor Hizbullah. İsrail'e istihbarat desteği sağlayan, sadece istihbarat desteğine vurgu yapıyorum çünkü oradaki varlığıyla bunu yapıyor. Özellikle sahilde demirlenmiş, demir, e, demir atmış e, işte gemilerden topladığı istihbaratlarla bunu yapıyor. E, bunu yapan Almanya'nın UNIFIL'den çıkarılmasını istiyor Hizbullah. Hizbullah, A B D'nin desteğiyle İsrail'in savaşı daha uzun süre devam ettirmek istediğine de inanıyor. Bu yüzden uzun vadede düşmanın hedeflerine ulaşmasını önlemeye odaklanıyor. Bir taraftan ateşkes çabalarına destek veriyor ama Berri üzerinden destek veriyor. Bir taraftan da İsrail'in niyetinin ateşi kesmek olmadığını ve aradığı anlaşmanın da Lübnan'ın lehine olmadığını görüyor ve uzun vadede savaşa hazırlandığını söylüyor. Şimdi çağrı cihazları terörü, lider kadrolarının tasfiye eden e, sarsıcı saldırılar ve yeni genel sekreter olarak da Şeyh Naim'in seçilmesinden bu yana Hizbullah'ın e, verdiği mesajlar var ve bu mesajlar özünde değişmedi. Neydi bunlar? Birinci mesaj, e, direniş Filistin halkını terk etmeyecek. Yani Gazze, e, Lübnan cephesinin Gazze'den ayrılmasına dair bütün çıkarımların geçersiz olduğunu vurguluyor. İkincisi, direniş Lübnan'ı ve Lübnan halkını savunmaya devam edecek. Bunu sürekli söylüyor. Bunu aynı zamanda Lübnan'ın içindeki aktörlere de söylüyor. Yani çünkü Lübnan içerisinde e, Hizbullah'ı yanlış bulan ve silahsızlanması gerektiğini savunan bloklar var. Üçüncü mesaj, İsrail'in Hizbullah'ı içeriden çökertme, sosyal tabanını zayıflatma ve Lübnan'da farklı fraksiyonlar arasında iç savaş çıkarma çabalarına karşı da e, uyanık ve duyarlı olmaya devam ettiğini söylüyor. Bu tartışmalara girmeyeceğini ve buna zemin tanımayacağını belirtiyor. Yani bu tartışmalara girerek buna zemin açmaktan kaçınıyor. Yani bu, bu, bu mesajın verdiği şey bu. Yani altını çizdiği nokta bu. Dördüncü mesaj, Hizbullah direnişin e, silahını kimseyle müzakere etmeyecek. Lübnanlardan bunun Lübnan için gerekli olduğunu anlamalarını beklediklerini vurguluyorlar. İşgal yıllarında İsrail'le işbirliği yapmış olan Lübnan kuvvetlerinin lideri Semir Caca, Hizbullah'a silahları bırakması yönünde çağrılar yapıyor ve bu çağrıları yapanların da başında geliyor. Caca üzerinde, e, Caca üzerinden daha doğrusu iç savaş senaryoları çizildiğini söyleyebiliriz. Fakat e, Semir Caca'nın gücü artık eskisi gibi değil. E, misyonu, e, yani onun bu misyonu yürütebileceğine dair öngörüler son derece abartılı e, ve Lübnanlı kanatlardan da yanlış hesaplar içine girdiğine dair uyarılar geliyor. Yani normal koşullarda Hizbullah'a karşı olan kimi figürler de bu hesapların yanlış olduğunun altını çiziyor. İsrail gazetesi Yediot Aharonot'un analizine göre kara hareketinin başlatıldığı bir Ekim'den bu yana beş askeri tümen ve bir yedek tugay Güney Lübnan'da ilerleme sağlayamadı. Yani ateşkes şu koşullarda İsrail'in, Netanyahu'nun istediği koşullarda daha doğrusu e, saha e, yani bir sonuç çıkması için sahadan da istedikleri e, neticeleri almaları gerekiyor. Ama e, Yediot Aharonot e, bu neticelerin çok uzağında olduklarını teslim ediyor. Temmuz iki bin altıdaki savaşa kıyasla üç katı asker yığılmış durumda Lübnan cephesine. Yani en az elli bin asker kuzeyde operasyonlara katılıyor demektir bu. İsrail ordusunun havadan ve karadan ateş gücü on sekiz yılda çok ileri aşamalara geldi. Ama Lübnan'da tek bir köyü bile işgal edemedi. Bu tek bir köyün bile işgal edilemediği tespiti Yediot Aharonot gazetesine ait. Hizbullah'ın konumuna dair doğru bir harita çıkarılamadığı için ordu ilerleyemiyor diyor gazete. Çünkü ordu her ilerleyişinde korkunç bir ateş yoğunluğuyla karşılaşıyor. Hizbullah etkili saha taktikleri ile görülme, e, görünmezlik içinde İsrail tanklarını vuruyor. İsrail güçleri bu şekilde geri çekilmek zorunda kalıyor.
İsrail ordusu karada başarısız olduğu için havadan altyapı ve sivilleri vuruyor. Havadan bombardımanla insansızlaştırdığı, boşalttığı köylere geceleri sızıp dinamitler yerleştiriyor, sonra çekiliyor. Ardından da uzaktan kumandayla bunları havaya uçurup bir de filme alıyor. Gelinen noktada İsrail, Hizbullah'a kendi koşullarını kabul ettirmek için Lübnan'da hasarı büyütme ve baskıyı artırma taktiği güdüyor. Bunu söyleyebiliriz. Gazze'ye yönelik ateşkes girişimlerine de biraz değinelim. Yani orada neler oldu? Sonuçta paralel olarak iki tarafta da bazı temaslar söz konusu idi. Mısırlı ve Katarlı arabulucular A B D'nin pişirdiği ateşkes önerisini Hamas heyetine sundu. İşte hafta içerisinde El Aksa T V'ye konuşan bir Hamas yetkilisine göre Hamas heyeti öneriyi reddetti. Öneri birkaç günlük sınırlı bir ateşkes karşılığında Hamas'ın rehinelerin bir kısmını bırakmasını, Gazze'ye insani yardımın artırılmasını ve İsrail hapishanelerindeki Filistinli tutsakların bir kısmının bırakılmasını içeriyor. Fakat öneri Filistinlilerin kritik taleplerinin hiçbirisini karşılamıyor. Peki bu kritik talepler ne? Birincisi çatışmaların kalıcı olarak sona erdirilmesi. Yani gelen öneri çatışmaları kalıcı olarak sona erdirmiyor. Kalıcı ateşkesten bahsedilmiyor. İkincisi işgal güçlerinin Gazze'den tamamen çekilmesi. Üçüncüsü yerlerinden edilmiş olan Filistinlilerin evlerine dönebilmesi. İsrail bu üç koşulu kabul etmediği için Hamas da önerileri reddediyor. bir Kasım itibariyle Gazze'de katledilen Filistinli sayısı enkaz altındakiler dışında kırk üç bin üç yüzü aştı. Yaralananların sayısı da yüz iki bini buldu. Herkes bu savaşın uzamasını işte Netanyahu'nun siyasi çıkarlarına bağlayarak İsrail'in tarihine biraz at gözlüğüyle bakmamızı istiyor, bekliyor. İsrail içinde soykırıma yönelik ürkütücü bir destek var ve bunu görmezden gelmemiz isteniyor. Batılılar da İsrail'in savunma hakkı safsatasıyla soykırıma mazeret uydurmaya devam ediyor. İsrail'in savunma hakkı dedikleri şey İsrail'in ötekini yok etme hakkından başka bir şey değil. Bu bir öldürme lisansıdır ve bu lisansı yenilemekte ısrar ediyorlar. Soykırım ve işgaldeki devamlılık hükümetler üstü bir politika. Yani İsrail, İsrail'in yakın tarihini ya da yakın, zaten yakında bütün tarihine baktığımız zaman görülmesi gereken şeyler var. Lübnan'daki mesele de bugün Hizbullah'ı sınırla, e, sınırlardan uzaklaştırma hedefine e, işte odaklanmış olabilir ama zamana bırakılmış e, hedef bundan daha da fazlasıdır. Bunu özellikle altını çizerek vurgulamak istiyorum.
El Ahbar yazarı Bedir El-Hac yerinde bir hatırlatma yaptı son yazısında. İsrail'in kurucu liderlerinden David Ben Gurion'un Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde yaptığı bir konuşmadan kesitler aktardı. Burada Ben Gurion şunları söylüyor. Hedefimiz Lübnan, Ürdün ve Suriye'yi parçalamaktır. En zayıf halka Lübnan'dır. Lübnan'ı devirmeliyiz ve bunu yapmak son derece kolay. Orada bir Hristiyan devleti kurmalıyız. Ürdün'ün doğusunda ise Arap lejyonunu yenmeliyiz. Böylece Suriye'de elimize düşecektir. Ardından Sina, Port Said ve İskenderiye'ye yöneliriz. Yani Mısır'da hedefe koyarız diyor. Bedir el-Hacc'ın hatırlattığı gibi bugünkü İsrail bin sekiz yüz yetmiş sekizde Yafa'nın doğusundaki Mülabbis köyünün arazilerini ele geçiren Yahudilerin Petah Tikva kolonisini kurmasıyla başladı. İleriye bakarken en az yüz kırk sekiz yıl geriden alarak bakmamız gerekiyor. Yoksa bu yayılmacı siyaseti ve bunun kodlarını çözmek mümkün değil. İsrail'in kurucu liderlerinin hayalleri hala siyaseti belirliyor. Bugün de geçerli. Bu gerçeklik, bu gerçeklik ışığında İsrail'in Lübnan'da aradığı hareket özgürlüğü ne anlama geliyor? Yeniden sormamız gerekiyor. Golan işgali sırasında Kuneytra'da yaptığı gibi Lübnan'ın sınır köylerinde yürüttüğü yıkım operasyonu işte insanları bir daha geri dönemez hale getirme ve bunun koşullarına, koşullarını hazırlama hedefi güdüyor. Bunu görüyoruz. Hareket özgürlüğü ile fiilen askeri bölgeler ilan edebilir. Lübnan'ın e, lime lime e, parçalara e, bölünmesi anlamına gelir bu da. Lübnan'ın güneyini ve doğusunu Batı Şeria'ya çeviren bir strateji aklımıza geliyor burada. Batı Şeria adım adım işgal edilerek İsrail lehine eritilen bir toprak parçası. Filistin'den geriye kalan yegane toprak parçalarından üç parçadan birisi daha doğrusu. Onlarca yıldır ağır çekimde işgal ve ilhak sürüyor burada. Uzun vadede Lübnan ile Suriye sınırını kesip bu verimli toprakları fiilen İsrail'e katabilirler. Hedeflerinin bu olduğunu düşünüyorum. Fakat Lübnan sahası ne kadar çetin olduğunu da gösterdi. Semir Caca gibi içerideki aktörlere kalsaydı Lübnan'ın anahtar teslimi bin dokuz yüz kırk dokuzda İsrail'e zaten yapılırdı.
Ama Lübnan'ın direnen tarafını hafife alan hesaplar yapıldığını görüyoruz. Ee, tabii ki yani sahanın ne kadar zor olduğunu, İsrail'in yıkım gücünün, öldürme kapasitesinin ne kadar büyük olduğunu ve arkasındaki Amerikan gücünün de ne kadar sarsılmaz olduğunu da biliyoruz. Bu gerçekliği de unutmadan konuşuyoruz. Ezici, yok edici bir güçten söz ediyoruz ama sahada ilerleyemedi e, ve bunu da teslim ederek dengeli bir şekilde meseleye bakmak durumundayız. Şimdilik sözlerim bu kadar. Bu konuyu daha çok konuşacağız, öyle anlaşılıyor. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkı sunan bütün dostlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.